Ah! Buyurun Necla teyze, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol yavrum.
Ne haber Berke abi? Merhaba.
Merhaba merhaba. Beton ne haber? Merve nasılsın?
İyi. Geçmiş olsun Berke abi.
Sağ olun sağ olun, teşekkürler.
Ya geçmiş olsun. Biz de yemek yemeye geldik.
Buyurun buyurun.
Hadi bakalım geçelim şöyle çocuklar.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Ya canlı yayında hayır derse?
Oh, yok artık yani. Canlı yayında hayır der. Der mi?
Der mi der, dominant teyze bu belli mi olur?
Der yani. <laughs> Vallahi heyecanlandım canlı yayında. Ya yok demez. Yani demez herhalde. Der mi? Yok bence demez. Yani çok heyecanlandım Haluk var.
Ay bu hamburgerler faydalı değil zararlı. En güzel yemek sebze yemekleri.
Ben hep sebze yiyorum zaten. Yalan söyleme. Sen hep çocuk menüsü yiyorsun. Çünkü bebeksin.
Kim bebek kızım, kim bebek? Bak bıyıklarım çıkıyor.
Aa, hadi ama çocuklar kavga etmeyin.
Faydalı yemekler konusunda biraz bilgi veriyordum Necla teyze.
En faydalı yemek hangisi anneanne?
Aa, ıspanak. Ispanakta demir var çünkü.
O zaman ıspanak yemeyelim. Bir daha alışveriş merkezine gidemeyiz. Güvenlikten geçerken dıt dıt öter başımızdan.
Nasıl yani?
Evet, Merve doğru söylüyor. Demir yersek giremeyiz alışveriş merkezine.
Ay ben bu çocukların konuşmalarından hiçbir şey anlamıyorum.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.